Merhaba sevgili dostlar, hepinize selam olsun. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir haftanın başıyla birlikteyiz hepinize birlikte. Ve bugün hepinize selam olsun. Daha önce kısa çektiğim kısa bir videonun tepkisini yeterince görmedim. Ancak daha önceki öngörülerimiz şu an neredeyse tamamen gerçekleşmiş gibi duruyor. Umarım devamında gerçekleşir. Ve videoya başlamadan önce lütfen kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyerek başlamak istiyorum. Aklınıza takılan soruları yorum olarak bana bildirebilirsiniz. Ben seve seve okuyacağım onları. Dostlar, Bitcoin grafiğine bakıyorduk. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz çok güzel bir patlama gerçekleşti ve haftalık iki haftalığın yeşil yakmasının sonucunda üçüncü haftamızda tekrar yeşil yaktık. Ve biz bu yeşili yakarken şurada tekrar yeşili tam bu bölgeden yukarısında kapattık. Ve ikinci bölge olarak da direnç bölgesi olarak da yine buranın da üstünde kapatsaydık çok güzel olacaktı. Ancak buranın üzerinde kapatmayı başaramadık. Bir, bir sonraki mumlar belki buranın bir habercisi olur. Yine de üçlü mum gerçekleştiği için belki burada bir kırmızı mum e, görebiliriz. Bu kırmızı mum da ortalama bizim e, yine şuraya birazcık yukarı çıkarabiliriz. E, yirmi bir binler civarına kadar geri dönebilir ve yirmi bir bin civarından geri dönmesi ihtimali e, şu an hali hazırda e, olası gibi duruyor ve yirmi bir binden aşağı belki dönme ihtimali, aşağı gitme ihtimali e, yok gibi. Buralarda direnç olarak e, çalıştığı için buralarda tekrar destek olarak çalışıp yukarı doğru me- meyledecektir ve yirmi beşin üzerinde kapatmasını temenni ediyorum ve umut ediyorum Bitcoin için özellikle. Ve yirmi beşin üzerinde kapanan bir Bitcoin artık bizim yeni bir hülyalara, yeni bir e, yarın, yeni bir güzellikler için artık kapı araladığımız ve şurada hep bahsettiğimiz otuzlar seviyesine artık yavaştan gelme ihtimalinin oldukça güçlenmesi demek oluyor aynı zamanda. Ancak otuzun yukarısına, otuz hatta belki biraz daha yukarıdır. Ancak buradaki burayı direnç olarak mı çalışacak, destek olarak mı çalışacak? Burası çok önemli. Ancak şu an otuzun üstündeki pek büyük bir hedefimiz yok Bitcoin için özellikle. Ve burada da biraz oyalanacağı için, en azından bir hafta iki hafta oyalanacağı için burada ne kadar oyalanacağı ve nasıl oyalanacağı da bizim altcoin'lerde aşağı yukarı yönümüzü belli edecek. Altcoin'lerde malumunuz pek belirgin, pek büyük hareketler daha oluşmadı ve bu belirgin hareketlerin oluşması biraz da Bitcoin kendinde e, iç kendi içinde dominans grafikleriyle ilgili. Bunu da ayrıca belki şey yapabiliriz. Ancak burada şu aşağı doğru kırılan trendin e, şu an hali hazırda e, kırıldığını ve yukarı doğru hafiften hareketlerinin başladığını ve bu hareketlerinin daha bir süre daha devam edeceğini en azından şimdilik görebiliyoruz. Çünkü bu aşağı doğru kırılan e, kanalın e, en azından şimdilik bir nebze yıkılmış, orası e, kırılmış oldu diyelim ve yukarı doğru trendimizin de muhtemel ki burada otuz binler civarında e, kırılıp orada bir müddet bekleyebilir ve oradaki bekleme süresi bizim altcoin'lerdeki e, bekleme süremizi tekrar artacaktır ve burada kötü haberler bizim iki bin yirmi beşe doğru giderken tekrar e, kıyamet senaryoları, insanların kıyamet senaryoları yazarken orada göreceğiz. Bu hep benim bahsettiğim bir şeydi. Ancak bir şey var sevgili dostlar. Daha önce bahsetmiştik. Ben burada yüz on dörtler veya yüz on, e, yüz on, yüz on dört bin seviyeleri diyelim. on dört bin seviyeleri beklentim vardı ve bu beklentim hali hazırda yukarıdaki trende göreydi. E, son iki videomuzda, son hatta üç videomuzda e, belki bu trendlerin aşağı değil de yukarıda artık kırılımın başlayabileceğini, çok e, oranın ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştik ve nihayet e, ilk başlarda değilse de sonraki sonradan bu gördüğümüz yukarı trendleri gördük ve burada e, kendi yatırımlarımızda bunu bir anlamda e, haberci ve müjdeci olarak kullandık. Burada çok da güzel çalıştığını gördük ve buradan otuzlar, otuz bin liraya kadar, otuz beş bin liraya kadar gidecek bir Bitcoin'in e, şu an hali hazırda bizim elimizde e, bulunduğunu e, söylememiz gerekiyor. Dostlar, e, buradan e, muhtemel ki buradaki özellikle yirmi beş direnç bölgesi çok çok önemli. E, da burada sürekli direnç olarak çalışmış görüyorsunuz. Burada beklemiş ve burada da bekleme ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve çünkü daha öncesinden büyük ayının başlamadan önce burada bekleme serüveninin başladığını görüyoruz. Ve bu bekleme serüveni içerisinde bizim e, bu enkam içerisinde kesinlikle yirmi beşler seviyesinin çok kritik olduğunu ve buranın taşması, buranın kırılması ihtimalinin en azından e, biraz burada bekleme ihtimalini yüksek görüyorum. Kırılma ihtimali birden kırılmayacaktır ve muhtemelen şurada tekrar yani üç hafta dört hafta sonrasında belki bir kırılım gerçekleşebilir. Hatta haftalıkta bakalım isterseniz. Şöylece haftalıkta bakacak olursak buranın <clears throat> kırılma ihtimalinin biraz daha zamana yayılacağını çok net bir şekilde görüyoruz ki burada üç haftamız, iki haftamız, üç haftamız hali hazırda mevcut. Burada insanları biraz süründürüp yukarı doğru çıkacaktır. Ben şu an hali hazırda otuz beş bin, otuz bin, otuz binin özellikle yukarısını, e, hadi otuz bini kırsa bile otuz beş bin civarının şu an kırılma ihtimalinin çok düşük olduğunu görüyorum. Ve Bitcoin'de otuz binler civarının tekrar aşağı doğru dönen yeni bir trendin e, habercisi olacağını ve orada da aynı şekilde bahsetmiştik. Belki e, buradan geçen bir e, <clears throat> büyük trend çizgimiz var. Bu trend çizgisinin de burada çalışacağını, çalışabileceğini ve buradan aynı şekilde buraya otuz binler civarından sonra buradan bir ihtimal aşağı doğru meyillenip buraları kullanıp, direnç çizgisi olarak kullanıp aşağı doğru meyilleneceğini umuyorum. Bu çizgiyi, bu grafiği her yerde göremezsiniz dostlar. Çünkü onlar aşağı gidince yıkılacak, yakılacak tellallığı çağırırlar. Yukarı gidince patladık gidiyoruz tellalı çağırırlar. Ancak bunların hiçbirisinin hani uzun vadede genelde piyasalar böyle çalışmaz. Uzun vadede biraz daha ayağı yere basan bir hareketle genelde piyasalar gider diyelim ve bu grafiklerin, bu gidişatın yönünün bu şekilde olduğunu e, söylemek istiyorum. E, Bitcoin dominansını da artık e, artık biz totalde, özellikle totalde baktığımız zaman total market cap'te aynı şekilde hemen Bitcoin'in e, o meşhur direnç bölgelerine yaklaştığını görüyoruz. E, bir ihtimal buralarda e, <clears throat> en azından kendi içinde buradan dönme ihtimali var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ancak aşağılarda bu bölgenin çok güçlü bir şekilde kırıldığını ve bunun yukarısında kalacağını kesinlikle söylemek gerekiyor. En azından şimdilik e, bir nokta ikiler civarına gelmesi ve buradan dönmesi hali hazırda e, sürpriz olmaz. Buradan yukarı girişi kesinlikle çok büyük sürpriz olur. O yüzden buradan yukarısını beklemiyoruz. Özellikle e, altcoin'lerin Total ikide bakacak olursak yine Total ikide de pek fazla Bitcoin'e göre pek fazla bir taşma, bir şişkinlik oluşmadığını ve hala hazırda onun da yukarı yönlü belki bir ihtimal e, şöyle bir trend oluşturma ihtimali var. Ancak ben biraz daha altcoin'lerde hala hazırda belirgin, belirgin yükselişin gelmediği kanaatindeyim. Hala hazırda oradan yukarı kırılımın ihtimali yüksek ve en azından burayı, bu direnci desteğe dönüştürecektir diyelim orta vadede ve buradan yine burada da döneceğimiz bölge belki bir ihtimal buralardır. Daha aşağısı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Dominansa bakacak olursak kırk dörde geldi. kırk dördün aslında altcoin'ler için çok güzel bir ortalama olduğunu ve Bitcoin dominansının kırk dört civarına geldikten sonra artık yavaştan altcoin'lerin hareketleneceğini, iki x, üç x yapabilme ihtimalini şey yapabiliriz, düşünebiliriz, öngörebiliriz. Ve bunu da neye dayanarak söylüyoruz dostlar? Ee, önümüzdeki günlerde malumunuz Şubat birde e, Amerika Merkez Bankası'nın Fed faizi açıklaması var. Muhtemelen sıfır nokta yirmi beş baz puan artıracaktır daha önce bahsettiğinden e, dolayı. Artık faiz indirimde yavaşlayarak devam edecektir. Ve o yavaşlayarak devam etme serüveni bakalım bizim piyasalarımıza ve özellikle Total Market Cap'e nasıl e, yansıyacak. Bir de son olarak aslında e, biz e, D X Y'ye bakmak istiyorum. Dostlar, D X Y'de daha önce şöyle bir şeyden bahsetmiştik. E, buradaki güçlü direnç bölgeleri aslında Bir kanal oluşturmuştuk burada. E, ve bu kanalın oluşumu bizim artık e, kırılım bölgesi diye e, düşünüyorduk. Ve bu kırılım bölgesi bizim bir anlamda e, yatay bir eğrimizi oluşturdu. Ve bu eğri artık bizim düz kanallar değildi, yatay yatay eğriler, yatay kanallar üzerine artık biraz daha yoğunlaştırdı diyelim. Ve bu yatay kanal hala hazırda e, buradan geçmekte ve bu yatay kanalın içerisinde ben e, şahsen tam burada kesişim bölgesinde alt kanalla üst kanalın tam kesiştiği bölgede hala hazırda D X Y'nin aşağı yönlü hareketine inanmıyorum. Aşağı yönlü hareketinin e, bir, bir nebze burada biraz e, duraklayıp yukarı yönlü yüz yirmiler seviyesine tekrar yolculuğuna başlayacağını düşünenlerdenim. Çünkü daha önce burada defalarca beklemişiz, direnç olarak çalışmışız ve burayı şimdi destek bölgesi çalıştıracağız. E, ve bu destek olarak bölgesi olarak çalışacak dediğimiz aslında burada çalışmasını bekliyorduk. Buradan yukarı doğru bir meyil bekliyorduk ve buradan yukarı gitmesini çok açık bir şekilde söylüyorum ve ki ben buradan düşmediğine çok şaşırdım ve burada yanıldım. Açıkça söylüyorum, yanıldım. Ve buradan yukarı gitmediyse eğer buradan bir sonraki aşağıdaki trendimiz, bir sonraki direnç bölgemiz, destek bölgemiz e, burası olduğu için daha önce direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış ve şimdi destek olarak çalışma zamanı ve özellikle D X Y'de, dolar endeksinde buradan aşağısı şu an hali hazırda pek mümkün değil gibi duruyor ve çünkü bizim Bitcoin'deki bahsettiğimiz hani meşhur şeyimiz var ya, otuz beş binler hikayemiz var. otuz beş binler hikayemiz aslında buradan kaynaklanıyor. D X Y'den kaynaklanıyor. D X Y orada durduğu sürece biz otuz beşe kadar çıkacağız. D X Y'de binlerin sonra tekrar yukarı yüz seviyesinden yukarı doğru yönelince artık bizim tekrar Bitcoin'de düşüş hikayesine, yeni bir düşüş hikayesine çıkacağız. Ta ki ne zamana kadar bizim D X Y'mizde biraz ikili dip yapıp oradan tekrar yeni bir hikaye ile e, aşağı doğru hızlı bir düşüş trendi oluşturursa o zaman biz diyeceğiz ki tamam, şimdi oluştuk, şimdi taşlar yerine oturdu. Ancak biz buradaki e, şeyi yüz yirmi seviyesini, yüz yirmiler seviyesini D X Y'de hali hazırda bekliyorum. Hali hazırda bekliyoruz. Burada ne kadar bekler? Burası ne kadar, ne zaman ulaşır onu bilmiyorum. Ancak Bitcoin'deki yukarı beklentimizle D X Y'deki aşağı beklentimiz arasında ya da yukarı beklentimiz arasında e, pek fazla bir fark yok. İkisini Birbirini destekleyen enstrüman olduğu için zaten bunda bir mahsur da yok. E, D X Y tekrar söylüyorum yüz yirmi bin lira civarına dokunacaktır zamanla. E, önümüzdeki orta vadede özellikle Bitcoin için de aşağı yönlü e, hikaye otuz binler seviyesinden sonra başlayacaktır. Ancak otuz binler seviyesine gelmeden de pek ihtimal vermiyorum diyeyim. Ve şöylece halihazırda fazla uzatmadan e, biz e, kaldıraçlar ve e, spot e, piyasaların e, durumlarına geçelim. Longlar ve shortlar meselesine geçelim. Ve longlar seviyesini dostlar görüyorsunuz kısa vadede e, kısa vadede ortalık biraz karışıkmış gibi görünse de e, hala hazırda longlar fazla mı görünüyor? Evet, longlar e, fazla görünüyor ve bu longların fazlalığı bizi aslında çok da endişelendirmemeli kısa vadelerde. Çünkü bunlar değişken olduğu için bir anlamda bizim de önümüze ne süreceklerini pek bilemiyoruz. Ancak şu an longlar biraz daha artıda gibi duruyor. Bu longların artıda olması, çoğunlukta olması bizim gelecek anlamda en azından kısa vadede belki e, yükseliş e, dalgalar olabilir. E, Uzun vadede yine bir şey, orta vadede yükseliş dalgası olabilir ama uzun vadede bizim hali hazırda Bitcoin'deki düşüş dalgamız, düşüş e, teorimiz, düşüş beklentimiz devam ediyor diyelim. Ve e, bu şekilde bu videoyu bitirelim. Dostlar tekrar söylüyorum, kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Bunlar e, kıymetli, bunlar önemli. Önümüzdeki günlerde çok daha farklı, çok daha güzel haberlerimden, haberlerimizden haberler almak için lütfen e, ha, beklemede kalın diyelim. E, bugünlük bizden bu kadar. Sevgiyle, hoşla ve güzellikle kalın. E, karlar cebinizi doldursun, güzellikler gönlünüzü, ailenizin huzuru ve muhabbeti inşallah hanenizi doldursun diyelim. Selam, sevgilerimle, güzellikle kalın.